Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Karakterimi düzenleyeyim. Karakter yapayım yani önce bir. Yok ya, karakteri yapmaya gerek yok. Normal. Dünyada video. Arkadaşlar bu video tutarsa devamı gelecek. Girsen artık. Arkadaşlar yeni bir süper bir serisi başlatmayı düşünüyorum. Çok güzel bir seri olacak. Bir film serisi. Film gibi. Kısa film gibi. Hayatta kal, tamam. Başladık. Ay şurada odun var. Odun kırmaya gideyim. Ay köy! Oha. Şanslıyım. İnşallah demirci vardır. Demir golem olmak zorunda zaten. Oha, demirci mi lan bu? <gasps> Demir abi hoş geldi abi. Ne abi, bu ne abi? Neyse giyeyim. Nasıl gözüküyor? Güzel. Neyse biraz daha etrafı gezeyim. Belki üst katı vardır. Ey yuh, bu köyde de her şey var. Demir golem nerede ama? Demir golemi arayacağım. Demir golemsiz olmaz çünkü. Demir golemsiz oynamak eşittir çöp oynamak. Çöp şekilde oynamak. Hop. Oh, iki demir. Kazanı da alayım. Kılıç yapacağım şunu hemen. Şöyle. Kırayım birkaç tane.
Demir golemle de balta yaparım. Tamam. Bir tane yapayım. Çubuk. Kılıç. Demir golem bu katta da yoksa herhalde şuradadır. Ama bilmiyorum. Hop hop. Hop. Bilgisayardan oynamamak da ne kötüymüş. Oynayamıyorum. Demir golem. O Demir abi. Demir abi. Hoş mu abimiz? Aa. Demir abi. Demir abi. Demir abi gel seni pataklayayım. Demir abi gel seni pataklayayım. Patak. Ya! Arkadaşlar yardım eder misiniz? Like atıp abone olursanız doğru düzgün koyabileceğim. Like atıp abone olduğunuz için teşekkürler. Bu çıkamıyor. Boşa mı çıktım yani ben? Neyse çubukla kırıyorum. İnşallah 5 demir gelmiştir. Çok iyi olur 5 demir geldiyse. Evet bakıyoruz. Dın dın. Oy. Çok iyi. Baltayla ne yapabilirim? Balta yapayım bir ben. Dur şöyle. Envanter düzeni. Ekmek kalsın şurada. Şu demir gibi şeyler. Gerek yok. Baltayla kırayım. Odun.
Arkadaşlar, demir golem gördünüz mü? Alın. Şimdi arkadaşlar bu abone ol tuşu. Her bastığımda bir abone kazanıyorum herhalde. Doğru mu? Woohoo! Woohoo! Abone ol tuşunu alayım. O bir tane daha var. Bu like at butonu. Like atıyorlar. Bunu da alayım. Önemliler. Dur, karıştılar, dur. Heh. Şu abone ol, şu like at. Heh. Soldaki abone ol. Sağdaki like at. Okey. Koyun. Gel bakayım. Benim madene gitmem lazım. Ama buralarda hiç maden olmuyor. Ne oldu lan az önce? Hadi hop oy. Gördünüz mü? O hareket neydi lan? Aa, en yakın arkadaşım var şurada. Bakın. Buraya gireyim mi? De önce biraz köyde kasılmam lazım. Abi ben buraya girmeyeceğim. Maden arayacağım. Hiç de maden yok ki. Köylerin biraz tarlasını soyayım diyecek. Soyacak bir şey yok. Domuz mu? <sighs> Siz haram varlıklarsınız. Tamam mı ne? Iy, geldi geldi. Iy, iy. At at at. Iy, pis varlık. Kötü çocuk. Tavukçuk, senin burada ne işin var? Artık yoksun. Hihihi ha.
Taş. Bura nere? Burada maden mi var? Alttan dümdüz kazıyorum. Hiçbir yere varamadım. Abone ol butonlarım kalsın. 1, 2. A. Kır kır kır. Oo, 27 olmuş. <gasps> Gece oluyor. Biraz taş kırayım. Oh be, ilk günü böyle geçirdik. Bayağı şanslıydık yani. İkinci güne geldik. İnşallah bugün de dünkü gibi güzel olur. Hiç demir falan çıkar mı? Çıkmaz mı yani buralardan? O kadar mı kıymetsiz yerde? O kadar kıymetsiz. Oo. Ekmekle bile kıramıyor. Güzel lan. Buraya böyle beleş mi?
Sandık yok mu koskoca evde? Neyse çalayım şu merdivenleri. O halı varmış. Halı yapması zor yani. Şurada buğdaylar var. Ekmekle kıracağım yine. Az önceki yerde daha çok buğday vardı. Yatak alayım, karşı adaya gideceğim. Hem de elimde kılıçla. <gasps> Kapa kapa. Bunlar çürüsün burada. Köyden gidiyorum ya. Siz hiç köyden giden adam gördünüz mü? Ben gördüm. Adam. Adam gibi adam. Dur bakayım. Hemen. Arkadaşlar şimdi bir ayar yapmayı deneyeceğim. Ölünce envanterim gitmeyecek. Gidilir. Envanteri olmuyor. Neden yapamıyorsam. Neyse şöyle gideyim. Uhu. Oh. Bende kürek yok.
Bura ne güzelmiş. Oo, kurt mu? Açıklayacağım arkadaşlar. Ben bir ara Minecraft oynarken İnekbaş diye bir ineğim vardı. Kurt evcilleştirmiştim. Kurtbaş ismini Köpekbaş koymuştum. Köpek evcilleştirmiştim doğrusu. Bak bunun gibiydi İnekbaş. Ama küçüktü ilk başta, ben onu büyütmüştüm. Sonra şakasına vurdum İnekbaş'a. Köpek başta onu direkt yedi. O yüzden. Ona mezar yaptım sonra. <laughs> Kendisini çok severdi. <laughs> İnekbaşı için Allah rahmet eylesin yorumlarda. Ben nereye gidiyorum hiç bilmiyorumdu. Şuradan biraz kum kazıyım. Balik. Bunu yapmak zorundaydım. Kemik de düşürdü. Şöyle kum. Bu kadar kum yeterli. Uhu. Ben neden çıkamıyorum adam gibi? Buradan arkadaşlar ben böyle tepe gördüm mü direkt çıkarım. Niyeyse öyle bir şey var bende. Tavuk mu lan o? Evet. Uhu. Şurada biraz nefes alalım. Alabildik mi yorumlarda yazarsınız da. Ne oluyor lan? Çık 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 çık. Kazıklandık kazıklandık kazıklandık. Lan. Kır. Oh. Burada nefes alabiliyorum. Biraz taş kırayım. Çıkabilirim.
<sighs> Sen duramazsın burada. Allah'ım ya Rabbim. Bir de gelmiş burada bana tipsiz tipsiz bakıyor. Haklı değil miyim? Tipsiz ya. Hiç maden olmaz mı bir dünyada? Bura niye böyle? Maden mi buldum? Aa, bakır. Aa! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar. Öleceğim. Enderman var. Saman. Ekmek. 39 ekmek. Ekmek yemem lazım. Az önce minik minik şişler vardı.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft serimiz bu kadardı. Ya eğer bir daha istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, ben niye buna vurduğumda beyaz oluyor? Aa! Allah! Tam videoyu bitiriyordum. Arkadaşlar. <laughs> Like at.